Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin'in bugünkü Alem Dergisi çekimlerinden ilk kareleri yayınlıyoruz. Arkadaşlar, çekimler tüm hızıyla başladı ve devam ediyor. Setten ise paylaşımlar birer birer gelmekte. Eğer Yağmur Tanrısevsin'le ilgili yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.